Merhabalar, merhaba herkese, selam, selam, günaydın, tünaydın. Egemen selam, Eylem selam, Kerim selam, Harun. Harun sen bizim Harun musun? Tam çıkarım. Neyse selam, herkese merhabalar. <laughs> Herkese her seferinde aynı şeyi söylüyorum. <laughs> Deli midir nedir diyecek bu adam. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ozan merhaba, Furkan merhaba. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Harun. Okey arkadaşlar, tabii hemen şurada belirteyim. Burada belirtilen, anlatılan hiçbir şey birer yatırım tavsiyesi değildir. Sonuçta bir olasılık, bir analiz, analizimizi paylaşıyoruz. Beklentilerimizi paylaşıyoruz. Tutar tutmaz çok yanılmışımdır. Yanılmaya da devam edebilirim. Lütfen herhangi birini dinleyerek işlem yapmayınız. Ben dahil, bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir diyelim. Merhaba Ercüment, Alper, Bünyamin, Hakan merhaba. Hepimize güzel bir gün olsun diyelim. Bakalım grafikler bize ne söyleyecek. Başlamadan evvel bu videoyu beğenin arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Beni de takip edin lütfen diyerek çok da beklemeden hemen yayınımıza başlayalım. Kartal merhaba, Cengiz merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugün de başım çatlıyor ya. 3 gündür baş ağrısından.
Geldi değil mi? Kripto grafiğimiz geldi. Merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Evet, kripto grafiğimiz geldi arkadaşlar. Şimdi kripto grafiği bize ne diyor? Maalesef kısa vadede bir aşağıya kırılım, lakin bize güzel bir alış fırsatı verecek diyor. Hemen bunu grubumuza gönderelim. Bunu grubumuza gönderelim, trade grubuna. Yani buradan aşağıya gelir, buralara bir yere değerse biz ne yapacağız arkadaşlar? Alım yapacağız. Alım yapmaya başlayacağız. Alım yapmaya, yani ufak ufak alım yapmaya başlayacağız. Sizi bilmem, ben yapacağım. Sizi bilmem. Mesela şurada hemen görelim. Bir de bulabilirsem. Şimdi burada fiyat ne yapıyor? Şöyle güzel güzel çıkıyor değil mi? Güzel güzel çıkıyor. Fakat sonrasında şöyle bir ihtimal olabilir mi? Evet. Bakalım olabilir mi? Maalesef böyle bir ihtimal olabilir. Okey. Şu biraz fazla oldu. Olursa bir dip daha yapabilir. Sıkıntı değil. Olabilir yani. Bu da olabilir. Sonuçta bu da olabilir. Şöyle bir ihtimalimiz var arkadaşlar. Neresi? 29.600 yine böyle ihtimaller arasında. Diğer ihtimalimiz ne? Diğer ihtimalimiz de şu. Şöyle de bir ihtimal olabilir. Sonrasında aşağıya gidebilir. Okay. Bu ihtimal de olabilir. <clears throat> Bu da olması yine 24-25 Haziran'ı buluyor. Yani bugün 5 dakikalık grafikten çıkarttığım bir sonuç. Eğer şu düzeltme gelirse buradan aşağıya, eğer yukarıya böyle pat diye patlamayıp da, nasıl patlamayıp? Mesela şöyle patlamayıp. Şöyle patlamazsa yukarıya şu şekilde. Tamam mı? Şu şekilde şöyle rengini değiştirelim hemen. Hemen rengini değiştirelim bunu. Şu şekilde patlamazsa, şunu da şuradan çekelim, şu namussuzu. Hiç görmek istemiyorum. Şimdi, eğer böyle yukarıya patlamazsa böyle bir şey olabilir. Peki patlarsa ne olur? Patlarsa buradan şöyle bir hareket daha bekleyebiliriz. Okey. Bu hareket de bizi işte 37, 38 seviyelerine kadar götürebilir. Peki sonra ne olur?
Sonra ne olur? Sonra tekrar maalesef aşağıya iner. Çünkü bu hareket onun göstergesi. Yani bir süre daha biz yukarıya doğru gidemiyoruz maalesef arkadaşlar. Yukarıya bir süre daha gidemiyoruz gibi gözüküyor. Yani inşallah yanılırım. Kızmayın. İnşallah yanılırım diyelim ve bakalım böyle bir şey olacak mı, olmayacak mı? Tamam mı? Olursa ne olur? Olursa hemen şurada regresyon kanalımızı çizelim. Regresyon kanalına geldiği zaman biz inceden alımlara başlarız. Bizi hiç ilgilendirmez. Düşüyor mu, çıkıyor mu umurumuzda olmaz. Tamam. Ekran görüntüsünü alın bunu. Ekran görüntüsünü alın. Eğer fiyat böyle aşağıya gelirse tın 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 tın, biz bunu büyük ihtimalle buralardan bir yerden alımlara başlayacağız. O seviyelerde 28.400 seviyelerine denk geliyor. Bakın 5 dakikalık grafikten çıkarttım size. Olmayabilir mi? Tabii ki olmayabilir. Bu trading arkadaşlar, burada kesinlik yok, olasılık var. Ya olmama ihtimali var. Bu kötü senaryo. İyi senaryoya gelelim. Öyle ya. Bir de bunun iyi senaryosuna gelelim. Arkadaşlar iyi senaryosu da şu dibe vurduktan sonra ki vurursa tekrar yokuş yukarı düştüğü yere geri gelir. En azından şu trende gelip bunu geçip pullback'ini yapıp yukarıya yürümesini bekleriz. Ama bu şekilde gelirse yine düşer. Öyle ya. Bu şekilde gelirse yine düşer. Şöyle. O yüzden arkadaşlar bir çıkış hareketi görebilmemiz için bizim bir çıkış hareketi görebilmemiz için şöyle bir akümülasyon görmemiz gerekiyor. Şöyle. Şuradan şöyle fiyatlar gelecek. Tamam mı? Roket. Direkt uzaya. Uzaya gideceğiz. İnşallah uzaya gideceğiz arkadaşlar. Öyle umalım. Öyle umalım. Suyum nerede? Uzaya gideceğimizi umalım.
Ne olursa olsun eğer riskinizi yönetiyorsanız <clears throat> yani ben şu kadar alırım, bu kadar alırım falan, 100 katına yaparım, 10 katına yaparım falan diye kendi kendinizi kandırmıyorsanız ve riskinizi yönetiyorsanız bu işlerde para kaybetmek çok kolay değil. Bakın para kazanmak kolay olan. Para kaybetmek kolay değil. Zaman tartışılır ama para kaybetmek kolay değil. Eğer buraya sahip çıkabiliyorsanız, psikolojinize siz ne derseniz onu yaptırabiliyorsanız diyet gibidir. Bakın ben hayatım boyunca herhalde 5 ton verip almışımdır arkadaşlar. En son X large'dan X small'a indim. XX large'dan X small'a indim. Sonra tekrar X large'a çıktım. <laughs> Şimdi <laughs> bak hayatımda 5 ton alıp vermişimdir. En az o da. Bak en az diyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben böyle oturursam ya ben çok kilo aldım ya. Allah kahretsin çok kilo aldım. Lan diyet yap işte, diyet. Kel diyet yap. Değil mi? Diyet yap. Öyle söylemekle olmuyor. Da bir şey yapman lazım. Ben çok kilo aldım ya. Tiramisu var mı? Yok. Baklava. Çok kilo aldım ya. Çok kilo aldım. Çok kilo aldım arkadaşlar. Selam herkese selam. Tekrardan hoş geldiniz. Dolunay varmış. Eyvallah. Bu dolunaydan hayırlı bir şey hiç çıkmıyor ya. Neyse. Dolunay aslında bizim zarif üstad var. Onunla konuşmak lazım. Bakalım ne diyor. Evet arkadaşlar, beklentimiz bu şekilde. Böyle bir beklenti bence bizi güzel bir geleceğe doğru götürür. Umalım da düşsün. Bakın umalım da düşsün. Şu hareket olsun. Şu hareketin olmasını umalım. Hareket bu. Göster hareketi. Hareket bu. Tamam arkadaşlar. Hiç enseyi karartmayalım. Enseyi karartmayalım. Düşsün. Satsınlar. Biz alırız. Problem yok. Onlar satsın. Onlar satsın. Biz alırız. 14'e kadar satsınlar. 14'ten 50 bine giden bir bitcoin mi? 33 binden 50 bine giden bir bitcoin mi? Biraz kafayı çalıştıralım. Kitabın dışından bakın biraz. Kitaba uyan zaten kaybediyor. Yok hareketli ortalama onu kesmiş de fiyat oradaymış da fiyat buradaymış da hızlı hareketli ortalama işte ne bileyim ben hızlı hareketli ortalama yavaş hareketli ortalamayı kestik, golden cross oldu da hadi longa geliyor. La arkadaş sen golden cross olduktan sonra alıyorsan zaten pahalıya almışsın. Sen onun dibinden alsana. Golden cross olmuş. Institution'larda bekliyorlar. Golden cross olsun da alalım.
Öyle büyükler, kurumsallar. Golden Cross olsun da alalım. Tabii ya. <laughs> Adamlar tekniği çizecek. Biz o tekniğe göre trade edeceğiz. Tekniği onlar çiziyor. Biz ona göre trade ediyoruz. Adam salak mı senin dipte sattıklarını alıyor? Kim aldı bunu? Kim çıkarttı yukarıya? Arkadaşlar bir ihtimal daha var, onu da söyleyelim. O da felaket. <laughs> Şimdi bakın bizim yumurtayı görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Eğer bu buradan böyle yürürse, bakın buradan böyle yürürse o da çok güzel bir ihtimal. Şuraya değer. Burayı da kırarsa bu hiç aşağıya aşağıya gelmez. Rahat olun. Eğer bu ihtimal gerçekleşirse böyle tan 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 diye bugün yarın, bugün yarın bu ihtimal gerçekleşirse müthiş olur. Müthiş. Efsane olur. Bakın bu buradan kırdı ya. Şurada aynısı şöyle. Tam bunun çevresinden yürür giderse bu müthiş bir hareket olur. Buradan yürür gider. Allah kahretmesin derim ben. Niye derim? Çünkü ben hala girmedim tam olarak. Önemli değil. Siz kazanın, ben kazanmasam da olur. Sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, kriptolarda Bitcoin'i inceledik. Doge'de bir şey var. Doge'de ah Doge ah. Ah Doge. Bizi ne şey yaptın sen? Nerede o? Sildik mi biz bunun şeyini? Hocam altcoin analizini sevgili Mustafa, altcoin analizini büyük patron toparlanınca, aynen büyük patron toparlanınca yapıyoruz. Bakın bakın Doge'ye normalde benim gruba alış emri gidecekti arkadaşlar. Biz o gün 11 coin aldık. 11 coin long aldık. Doge'yi alamadım ya, bak insanoğlu ne kadar şey ya, bak kendimden söylüyorum ha, başkasına değil. 11 tane coin aldık o gün canlı trade grubunda. 11'inde de kar ettik. Şu Doge'nin şu aşağıya gelip değseydi bunu da alacaktık. Bakın burada Doge 16.302 buraya gelse 16.151'e gelse Doge de alacaktık. Şu kadarcık ha, 5 dakikalık grafik bu, yanlış anlamayın. Gelmediği için almadık ve ben ona yanıyorum.
Salağım işte. Adını sen koy. Söyleyin söyleyin, rahat olun. Doge'ye bakalım ya açmışken. Short. Bu da en fazla buna takılır gider yani. Nereye kadar gider ben size söyleyeyim. Gitse gitse. Gitse gitse. Ha, buraya kadar gider. Ha, işte bu kadar. Gitse gitse yani. Ha, buradan düşer. Gidemez yani şu an. Ha, bu kadar gitsin ya. Buraya kadar gitsin. Şurası short. Neyse arkadaşlar, şimdi ben kendi adıma tabii biraz sesli düşünüyorum. Pax zaten altın bazlıymış. Onu dün öğrendik. Bu güzel oldu. Bunu ekstradan inceleyeceğim. Şu an bakmıyorum. Qtum güzel. Bunu da inceleyeceğim. Bunların hepsi short şu anda. En azından şöyle hareketler beklenebilir arkadaşlar. Şöyle hareketler beklenebilir yani. Şu an belli bir şey yok. Belli, net bir şey yok. <clears throat> Net bir şey yok. Şimdi trade ediyoruz biz. Tamam da net bir hareket yok. Yani görebileceğimiz bir hareket yok. Anlatabiliyor muyum? Şu anda tamam trade ediyoruz biz. Ama uzun vade yapamıyorsun işte. Yani yürümüyor. Dün 50 kere long açtım. 50'sinde de kazandım. Ya 50 demeyeyim de yani. Kazandım ama yürümüyor ki. Bir yere kadar gidiyor, geri geliyor. Bak Bitcoin'in hareketlerine bak. Bak şimdi dakikalık grafiği açayım, siz görün. Nerede o? Bak şimdi. Şurada longuz. Yürüdü yürüdü geri geldi. Kapattık. Tamam, karla kapattık. Önemli. Bak burada gitti gitti geri geldi. Gitti gitti geri geldi. Kapattık. Tamam mı? Önemli değil. Burada da aynısını yaptı. Dedim herhalde bu defa yürüyecek. En azından şuraya gidecek. Yine geri geldi. Sabah kalktım. Şuralarda bir yerde kapattım. Kaç? Şuralarda bir yerde kapattım. Burada bir yerde almıştım yine. Şuralarda bir yerde kapattım. Ama mevzu değil ki. Yürümüyor. Ufak işlem açmışız. Yani 3-5 dolarına bakmıyoruz burada artık yani. Ha, buradan bir daha yukarıya gider mi? Gider. Yani gitsin, ne olacak? Hani biraz daha yukarıya gitsin. Sizin güzel hatırınız için şunu biraz genişleteyim. Biraz daha yukarıya gitsin ama yok yani. Hani böyle bir şey yok. Şimdi burada bir tek güzel yan var. O ne biliyor musunuz? O da <clears throat> şu yukarıya olan hareketin aşağıda olması. Şu hareket var ya, şu dip yaptığı hareket. Bu hareketin altında şu olması. Burası kararsız bölge. %60, %70 aşağıya kıracak. %30, %20 yukarıya kıracak. Veya bir süre buralarda konsolide olacak. Tamam mı? Yani ama bir yere kıracak sonuçta. O yüzden şimdi büyük ihtimal aşağıya kıracak. Gitse gitse şuraya kadar gidecek. 34.300. Ama kardeş bir yukarıya gitsin değil mi? Mesela dün gitseydi burası bakın 34 bin kaç? 700'lere denk geliyor. Yani gitmedi kendileri.
34.700'e gitmedi mesela. Yani ben stopladım. Ben kârda stopladım. Ben çünkü yürüdüğü zaman zaten stopu kâra çekiyorum. Bana ne, nereye giderse gitsin. Buraya giderse büyük kâr alacağım. Aşağıya giderse az kâr alacağım. Bitti. Ben ona bakarım. <clears throat> Ben trade'ime bakarım. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Yok yani bir şey söyleyemiyorum. Aşağıdan farklı bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Ha ne olabilir? İlla buraya değmesi mi gerekiyor? Hayır. Şundan bir kurtulalım ya. Gözümüz şundan bir kurtulsun. Biz de şey kuşu gibi, baykuş, gamlı baykuş gibi gittik onu oraya koyduk. İnsanları korkutuyoruz. Arkadaşlar inşallah düşsün ya. Ya bakın inanın bana. İnşallah düşsün ki güzel hareket gelsin. İlla bu buraya gitmek zorunda değil. Bakın buradan da dönebilir. Hiçbir şey bilmiyorsak bunu yapalım. Buradan da dönebilir. Buradan dönüp bakın buradan dönüp yukarıya giden bir Bitcoin şuradan şuradan burayı geçtim. <clears throat> Yukarıya giden bir Bitcoin diyelim ki buraya kadar indi. Buradan yukarıya giden bir Bitcoin oho kul istedi bir göz, Allah verdi iki göz. Bak bu da alış yeri. Ha. Bunların hepsi alış yeri arkadaşlar. Daha aşağıya indi, daha da, daha aşağı indi, daha da. Ama riski yönet. Kaldıraçlı işlem yapma. Bak sen bugün dolarını 10 bin dolar var. Onu 1 dolar bile büyütebiliyorsan bir amaç ne? Değer kaybetmemesi. İki, büyütmek. Sen dolarını başka herhangi bir yerde büyütebiliyor musun? Hayır. Nerede büyüteceksin risksiz bir şekilde? Büyütemez. Burada büyüyor. Nasıl büyüyor? Eğer kaldıraça girmezsen büyür. Eğer kendine göre risk yönetimini ayarlarsan büyür. Bunun daha bir şeyi yok arkadaşlar. Yani bunu anlatıyoruz zaten. Elimden geldiği kadar dün zaten grubumuza anlattım. Videolar çekiyorum. Yani bu büyür. Ama şu hareket, şurası var ya şurası. Şurayı güçlü kırması, yoluna devam etmesi gerekiyor. Okey. Bunu unutmayın. İlla gamlı baykuş gibi düşmesini beklersek bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da üzülmeyin. Şu düzeltme bile iyidir tabii ki. Yani bu aşağılarda başladığı için iyi. Şurada başlasa aynı şeyi söylemeyeceğim belki. Aşağılarda başlıyor. Çakın. Bir, düzeltme. İki, düzeltme. Burası, bak burası ne oluyor? Bak. Görüyor musun?
Buraya kadar geldik şimdi. Hop. Okey. Buralar büyük ihtimalle destek olarak çalışacak, karşımıza çıkacak seviyeler. Olmadı burası çıkar. Problem değil. Yüzüklerin Efendisi 8 kule. Olmadı burası çıkar. Olmadı burası çıkar. Olmadı burası çıkar. Çıkar. En nihayetinde çıkar. Sen riskini ayarlarsan buradan para kazanırsın. Psikolojini de riskinle beraber ayarlarsın. Geceliğin yattığın zaman Bitcoin kaç para oldu diye düşünmüyorsan sen demek ki güzel bir yatırım yapmışsın demektir. Okey. O yüzden zaten hareket etti mi 2-3 günde %20, %30'da hareket edebiliyor bu. Kaldıraçı gerek yok. Kaldıraç Forex'te kaldı. Unutun. Kaldıraçı unutun. Kaldıraç Forex'te kaldı. Dün kaybettiğin parayı unut. Dün kazandığını da unut. Tarih defterine yaz, kapat. Koy kenara. Bugün ne görüyorsan onu trade et. Yarını planla. Tamam mı? Hadi sıkıntı yok. Enseyi karartmayalım. Biraz düşüş olabilir. Üzmeyin kendinizi. Düşsün. Düşsün. Sıkmayın canınızı. Tamam arkadaşlar. Kendinizi koruyun. Kendinizi koruyun. Evet. Arkadaşlar kısacası yorumlarımızı da yaptık. Ben şimdi size bir iki tane bizim kanalların adresini vereyim. Bu bir. Bu bizim Discord kanalımız. Burası Discord. Okay. Evet. Bu Telegram. Linki de atıyorum. Bu Telegram. Telegram kanalımız. Eğer canlı işlemlere beraber benimle canlı işlem yapmak istiyorsanız ve benim mentorum olmanızı istiyorsanız da mentorluk yapıyorum, onu söyleyeyim. Canlı işlem ve mentorluk yapıyorum. VIP grup diye geçiyor adı da VIP. VIP biz sizsiniz zaten. Yani sonuçta grubun <laughs> VIP olabilmesi için VIP kişilerin gelmesi gerekiyor. Sizsiniz o da. Ben değilim yani. Buradan join tuşuna basarak YouTube'dan katılabiliyorsunuz. Beraber işlem yapabiliyoruz. Şimdiye kadar herhalde %80 oranında karlı gidiyoruz. Olabilir, olmayabilir yani. Hani bunun bir garantisi yok. Katılsanız da ben size diyemem. Geçen gün bir çocuk yazmış bana. Küçük genç bir kardeşimiz. Demiş işte şu kadar 1000 dolar, 800 dolar param var. İşte ben size şu kadar miktarı verirsem 80 dolar mı ne yapıyor? Bunu çıkarabilir miyim diyor. Garantisi yok ki arkadaşlar yani.
Çıkaracağım. Ben bunun garantisini veremem. Böyle bir şey yok. Ben zaten yatırım tavsiyesi vermiyorum. Öğretmeye çalışıyorum. Sizinle beraber psikolojiyi yönetiyorum. Tamam. Sizinle beraber psikolojiyi yönetiyorum. Yani benimle beraber trade yaparak psikolojiyi yönetiyorsunuz. Benim nasıl trade yaptığımı görüyorsunuz. Kol kestiğimi görüyorsunuz. Birlikte trade yapıyoruz işte. Trade'inize destek oluyorum. Benim açtım. Ben genelde bir de geçen gün hiç demişler. Dün Clubhouse'da birisi dedi ki sizin hakkınızda balina olduğunuz konuşuluyor dediler demiş. Birileri Clubhouse kanallarında böyle söylemiş. O adam balinaya. Onun aldığı zaten yürüyor. Bu kadar bilebilir mi diye. Ya ben Bitcoin'i yürütebiliyor olsam zaten. Benim ne işim var ya burada bu şekilde? Şimdi arkadaşlar <laughs> eğri oturup doğru konuşalım. Ben Bitcoin'i yürütebilecek güçte olabilir miyim? Ben hep hacmi büyük olan coinlere bakıyorum. Küçük olanlara özellikle bakmıyorum ki etkilenip de millet almasın diye, fiyat yürümesin diye. 20 bin takipçi var ya, bu adamlar biliyor ki bu herif söylediği zaman bir şeyleri doğru söylüyor. Birdenbire alsalar <clears throat> yürür o coin, en son alana patlar. Anlatabiliyor muyum? Allah korusun. Yani o yüzden bakmıyorum. Yani altcoin'lerde hacimsizlere özellikle bu dönemde hiç bakmamak lazım. Ben bir şey söylerim. 20 bin kişinin 1000 tanesi alsa zaten coin uçar. Olur mu? Yazık. Alan kişi ne olacak? En son alanlar ne olacak? Alıp satmayanlar yazık yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Arkadaşlar dediğim gibi arzu ederseniz join katıl tuşuna basarak katılabilirsiniz. Peki şimdi arkadaşlar kol kesilir mi? O sizin bileceğiniz bir iş sevgili Zoldan. Yani kol kesilir mi kesilmez mi? Maalesef ben bir yatırım danışmanlığı veremem size. Öyle bir şey yapma şansım yok. Öyle bir şey yapma yetkim yok. Dediğim gibi eğer arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Yine YouTube'dan beni takip edin. Videoyu beğenip güzel de bir yorum yaparsanız memnun olurum. Güzel olsun ama. <laughs> Tamam. Arkadaşlar elimden geldiği kadar her gün yapmaya çalışıyorum ve her gün de yapacağım. Sevgili Gökhan Şahin, yeni üyemiz Gökhan, lütfen Discord'dan bana ulaş. Teşekkür ederim katıldığın için, aramıza hoş geldin diyelim sevgili Gökhan. Peki arkadaşlar ben şimdi sizden müsaade istiyorum. Elimden geldiğince canlı işlemlerde mesela bir gün, belki bu hafta sonu olur. Bir gün gün boyu beraber analiz yaparız. Ben trade yaparım. Siz seyredersiniz. Şeffaf. Her şey şeffaf.
Ne kadar miktarla alışveriş yaptığımı görün. Yüzde kaçıyla bakmayın siz, ben vadelilerde işlem yapıyorum ama ben kaldıraç kullanmıyorum. Kullanmamak kaldıraçı ne zaman kullanıyorum? Diyelim ki 1000 dolar var. Ekledim, ekledim, ekledim. Bir tane kriptoda 1000 dolar. İki tane kripto var. Ötekinde de 1000 dolar. Öteki üç tane var. Onda da 1000 dolar. Ne oldu? 3 kaldıraç. Tamam. Yani ben sadece birden fazla girdiğim zaman o zaman kullanıyorum. Gökhan sağ ol. Teşekkür ederim. Saygılar bizden. Hoş geldin hocam. Evet Mertcan, bütün bu videolarım kalıyor. Hiçbirini kaldırmıyorum ben. Bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Hatta ben bunların hepsini canlı canlı şeylerin hepsini VIP'lere özel videolar hariç diğer videoların hepsini şeyde bulabilirsiniz. Kanalımda bulabilirsiniz. Ben bunların hepsini bir oynatma listesi, Türkçesini sanki dersin ki herif 40 yıl gitmiş Amerika'da, İngiltere'de yaşamış. Lan sen Sivaslı'nın tekisin. Türkçesini hatırlayamadım. <laughs> Yani ne bu ya? Türkçesini hatırlayamadım diyorum. Bak Allah'ın Sivaslısına bak. Tamam İstanbul'da doğduk büyüdük. Anam babam da İstanbul'da doğdu büyüdü ama Sivaslısın lan sen. Türkçesini hatırlayamadım. Bu ne ya? Kendi kendime kızıyorum bazen. Hakikaten Türkçesini hatırlayamadım. Arkadaşlar siz Türkler nasıl söylüyor? <laughs> Neyse arkadaşlar tamam. Hadi uzatmadım. Ben kendi kendime kızmaya devam edeyim sizden sonra. Öptüm. Hoş geldiniz. Lütfen öptüm dedim ya. İnşallah karım izlemiyordur. Neyse arkadaşlar beğenin, like edin. Sonra görüşürüz. Tamam mı? Sıkmayın canınızı. Acil bir durum olursa ben de girerim. Yani yayına girerim. Beraber sohbet ederiz. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.